Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün cuma, kutsal cumamız mübarek olsun. Geçen kutsal çarşambamız mübarek olsun dedim. Ya mübarek cuma ile dalga geçiyorsan Allah öbür tarafta sorsun yazanlar olmuş. Yani ne diyeceksin ki bunlara? Bu arada Türkiye yeni bir kaos dönemine girmiştir. Allah sonumuzu hayretsin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuza geçelim. İzmir H D P il binasına Onur Gencer isimli bir şahıs elinde silahla giriyor, katliam yapıyor. Orada bulunan Deniz Poyraz isimli bir kardeşimiz, genç bir kız katlediliyor, ölüyor. Yani mekanı cennet olsun, Allah rahmet eylesin. Ailesine başsağlığı diliyoruz da. Ya biz ne zaman akıllanacağız ya? Ya bu senaryo aynı senaryo. Bu oyun aynı oyun. Artık doymadık mı? Ya hep aynı oyun. Ya din üzerinden ya terör üzerinden. Müthiş oynuyorlar. Birileri de sürekli aynı oyunu yiyor. Onur Gencer. Gerçek ismi bu mudur? Hani bunun görevi nedir? Devletin istihbarat ajanı mıdır? Suriye'de ne işi var? Yani kurt işareti yapmış, fotoğraflar paylaşmış sosyal medyada. Yani M H P ile bu adamın bağı nedir? Bu adamlar bu partilerin içerisinde ne yaparlar? Bu partilerin yarın öbürsü gün birilerini ortadan kaldırmak için kullandığı şahıslar mıdır? Kimdir abi bunlar? Efendim ben H D P'ye kızdım, evet. Elime silahı aldım, gittim taradım. Zamanlama manidar. H D P'ye kızmak yeni mi aklına geldi? He? Bu zamana kadar niye kızmadın? Demezler mi adama? Derler. Demeleri lazım. Sedat Peker bundan iki hafta önce tweet atıyor. Videolarımda Alevilikten, Kürtlükten bahsediyorum. Bunun sebebi gizli bir oyun oynayacaklar. Ya cemevine ya da Kürtlere saldıracaklar. Böyle bir tezgah var. Sakın oyuna gelmeyin, sokağa çıkmayın diyor. Tabi. Zamanında Mehmet Ağar Gazi Mahallesi'nde kahvehaneye böyle böyle yapmıştı diyor. Ortaya böyle bir şey atıyor. Meral Akşener şeye gidiyor, Rize'ye gidiyor, Rize'de saldırıyorlar. Erdoğan bu daha başlangıç, başınıza neler neler gelecek diyor. Aradan bir ay geçmiyor, H D P'ye il binasına, bir de İzmir. Seçilen yer de güzel ha, İzmir. Giriyorlar, saldırıyorlar, gencecik bir kızı katlediyorlar. Sonra oraya polisler gidiyor. H D P'lilerle polisler karşı karşıya geliyor. Yani H D P'liler gene orada insaflı davranmışlar. Aralarına provokasyon için girilmesine müsaade etmemişler. Birisi provokasyon için girse, H D P'lilerin içinden polise ateş etse, polis de H D P'lilere ateş etse, müthiş bir katliam, müthiş bir oyun. Hep aynı senaryo. Ne olacak?
Yarın öbürsü gün o ortalık karıştı. O hal ilan ediyoruz. Seçim meçim yok. Ülkeyi böyle yönetiyoruz. Bir o hal, iki o hal, bir yıl, iki yıl, beş yıl, on yıl. Al götür. Götürebildiğin kadar. Her şey bir fırsata bakıyor. Zamanında bu oyunu Hrant Dink'i öldürerek yaptılar. Katlettiler. Ne oldu Hrant Dink'i katlettiniz? Herkes Ermeniyiz deyip yürüdü. Böyle mal mal baktılar. Biz nerede yanlış yaptık dediler. Şimdi bir kişiyi katlettiniz. Deniz Poyraz. Allah rahmet eylesin. H D P'yi bitirdiniz mi? H D P'lileri bitirdiniz mi? Soruyorum, ne oldu? Ne oldu abi? Hadi katlettik gitti. Ne oldu? Bir kişi gitti. H D P kaç kişi kazandı? Sormak lazım. Sormak lazım. Yani silahla bu zamana kadar ne başardık? Neyi başardık? Hiçbir şeyi başaramadık. Başaramıyoruz da. Ya bu adamlar kim? Bu adamın adı gerçekten Onur Gencer mi? Görevi nedir? Gerçekten Türk müdür? Hani devşirilmiş midir? Suriyelidir de işte Türk pasaportu verilmiş, Türk olmuş mudur? Bu adamın Suriye'de ne işi var? Suriye'de kimin adına çatışıyor, savaşıyor? Suriye'den fotoğraflar paylaşmış. Ve adam bu saldırıyı yapıyor. Sosyal medyada adamın hesabına altına yorumlar yazılıyor. Adamsın falan. Annesi feryat ediyor. Onun videosunu sosyal medyada paylaşıyorlar. Bu videoyu kaldır. Niye? İşte şehitlerimizin kanı sızlıyor falan. Ya bu kadar düştük mü biz ya? Ya bu kadar Allahsız olunmaz ya. Bu kadar şerefsiz olunmaz ya. Ya bir anne anne. Bir anne. Gencecik bir kızı katletmişsiniz. Madem bunlar suçlu, madem bu parti suçlu, sormanız gereken soru, bunlar niye milletvekili oldu? Bu partinin mecliste ne işi var? Hem bu soruyu sormuyorsun. Sormadığın gibi bir de katlediyorsun. Sonra da efendim annesinin videoları sosyal medyada paylaşılıyor. Vay efendim şehitlerimiz var. E bu videoları kaldırın. Ya böyle insanlarla biz bir yere varamayız. Böyle zihniyetlerle biz bir yere varamayacağız da. Bugün bu gider, yarın başkası gelir. Ve bu devam eder. Hiçbir şey elimize geçmiyor. Ama güzel bir tezgah, güzel bir oyun. Ha şimdi bununla ilgili Sedat Peker gene bir tweet atmış. Onu da söyleyelim. Sedat Peker diyor ki, kıymetli dostlar, İzmir H D P İl Başkanlığı'na yapılan provokasyon amaçlı saldırının çok daha büyüklerini ne yazık ki önümüzdeki zamanlarda yaşayacağız. Eğer benim tecrübeme ve samimiyetime inanıyorsanız hiçbir şartla sokağa çıkmayın.
Çok büyük bir oyun kurgulanıyor. Eğer siz sokağa çıkarsanız Derin Mehmet ve adamları terör örgütlerinin içindeki elemanlarını olaya dahil edip ortalığı yangın yerine çevirecekler. Bunu diyen Sedat Peker. Bu zamana kadar ne dediyse tuttu. Hiçbirinde yanıldı mı yanılmadı. Bundan niye yanılsın abi? Bundan niye yanılsın? Zaten amaç o değil mi? Millet sokağa çıksın, katliam yapalım. on beş Temmuz'da polis envanterindeki silahlar nereye kayboldu? yüz bin tane mi? yüz otuz bin tane mi? Silah yok. Yok silah. Nerede bu silahlar? Bu silahlar kime gitti? Adam kırmızı ışıkta önündekine ateş ediyor. Öndeki arabaya ateş ediyor, polis geliyor, bu silahı nereden aldın? on beş Temmuz'da verdiler diyor. Bunun gibi bir sürü insana bu silah dağıtılmadı mı? Dağıtıldı. E yarın öbürsü gün bu silahları alan insanlar bunlar için sokağa çıkmayacak mı? Çıkacak. Dört gözle bekliyorlar. iki bin on beşte yedi Haziran bir Kasım arasında olanlar A K P oy kaybediyordu. Ne oldu o zaman arkadaşlar? Bombalar patladı. Tabii şehit haberleri geldi. Ne dedi Ahmet Davutoğlu? Ya bombalar patlıyor ama A K P'nin oyu artıyor. Aynı tezgah. Değişen hiçbir şey yok. Ortalık karışır. Ya gene bundan iyisi yoktur. Tabii A K P'ye oy verelim der. Millet gider A K P'ye oy verir. Biz niye bu tezgaha düşelim? Biz niye bu oyuna gelelim? Bizi niye sürekli aynı oyunla tuzağa düşürsünler? Cahil miyiz abi biz? Cahil miyiz? Bu kadar mı düşüncesiz bir toplumuz biz? Yani bilmiyorum. Yıllardır bu ülkede aynı oyun oynanıyor. Birileri çıkıyor, birilerini terörist ilan ediyor. Ve herkes o kişiye terörist diyor. Acaba terörist midir diye düşünmüyor. Acaba buna terörist diyen terörist olabilir mi demiyor. Bu buna terörist diyor ama belki de bu teröristtir demiyor. Bu terörist dediyse kesin teröristtir diyor. Ve bu, biz bu zihniyetle yıllardır mücadele ediyoruz. Ve mücadele edeceğiz. Maalesef hani bir arpa boyu yol alamıyoruz. Ve alamayacağız da. Bu cehaletle nereye kadar gidebiliriz? Düşündürücü. H D P il binasına saldıran katil Onur Gencer. Bir gün gazetesinde çıkan habere göre devlet memuruymuş. Evet arkadaşlar. Ama eski bir devlet memuru. Sağlık çalışanı. İzmir Kemalpaşa Devlet Hastanesi yazıyor kağıtlarda. Vallahi ben haberin yalancısıyım. Şimdi sorulması gereken soru şu. Bu arkadaş Suriye'de ne yapıyordu? Sağlık çalışanı olarak mı gitti Suriye'ye? Yani ne oldu? Suriye'ye sağlık çalışanı olarak gitti de orada Suriyelilere kızdı. Çatışmaya mı başladı? He?
Bir de şimdi bu eski bir sağlık çalışanı yazıda o var. Onu görünce direkt aklıma şey geldi. Hani eski videolarımızda haberini yapmıştık, hatırlarsınız. X bir bakanın şoförü gişelerde bakanın makam arabasında uyuşturucuyla yakalanır. Tabii ama o şoför bir veya iki gün önce memurluktan atılmıştır. Tabii bu arkadaş da eski bir sağlık çalışanı. Acaba bu saldırıyı yapmadan kaç gün veya kaç ay önce memurluktan atıldı? Asıl soru şu. Ya şimdi biz uluslararası hani mahkemelerde yargılanırız, sıkıntı çekeriz diye Sadat veya devlet eliyle Suriye'ye savaşçı gönderiyorsak bunları sağlık çalışanı olarak mı gönderiyoruz? Allah Allah. Orada mesela adam H D P il binasına saldırmış. Polis bir şahsı kafasını hani koltuğun arasına almış götürüyor. Bu saldırgan o saldırgan mı? Yani polis bu saldırgana böyle bir muamele mi yapıyor? Oysa ki aynı polis üniversite öğrencilerine nasıl muamele yapıyor görüyoruz. Tabii. Ya kadınlar sokağa çıkıyor, yürüyüş yapıyor, nasıl muamele yapıyor görüyoruz. Sanatçılar, sıradan insanlar sokağa çıkıp derdini anlatmak istediğinde nasıl muamele yapıyor görüyoruz. Biber gazı sıkıyor, jopluyor. Şimdi bu saldırgana da böyle bir muamele mi ediyor? Orada bir video var. O videoda işte polis birini almış koltuğunun altına kafasını götürüyor. Şimdi yazılan yazı paylaşım işte e, sıradan vatandaşı darp ediyorsunuz, biber gazı sıkıyorsunuz, jopluyorsunuz, bir katile böyle muamele yapıyorsunuz. Onur Gencer isimli bu katil Suriye'ye sağlık personeli olarak gitmiş ya da devlet göndermiş ya da devletin içerisindeki bir kurum göndermiş. Artık kim gönderdi bilmiyoruz. Yarın öbürsü gün o da çıkar. Şimdi bu fotoğrafta bu Onur Gencer'in elinde ne var? Burası Suriye. Suriye'den bir fotoğraf. Ve bu arkadaş sağlık çalışanı. Abi bu arkadaşın elinde, bu katilin elinde silah var diyenler yarın göz doktorundan randevu alsın. Maalesef arkadaşlar bu arkadaşın elindeki silah değil. Yerli ve milli üretim steteskop. Allah sizi inandırsın. <laughs> Yarın öbürsü gün biri çıkar der, hani şimdiden değil, inanmayın. Der mi der.
<laughs> Ya hatta daha da ileri giderler. Aslında bu çocuk özünde iyi bir çocuk. G B T'si temiz. Suriye'ye sağlık memuru olarak gitmiş. Oradaki askerlerin elindeki silahlara tamam mail etmiş. O askerlerden birinden almış, fotoğraf çektirmiş. Derler mi? Derler. Gaziantep'e gelmiş. Tabii Gaziantep'te görev dönüşü fotoğraf çektirmiş. Sonra da resmi plakalı bir arabayla fotoğrafı var. Devletin aracıyla. Yani ve ben diyor kızdım, tek başıma yaptım. Arkamda kimse yok, kimseden talimat almadım. Hep aynı sözler, hep aynı laflar. Yani biz bunlara çok şahit olduk bu ülkede. Oluyoruz da. Ve bu kafa böyle giderse olacağız da. Allah göstermesin. Bu saldırı hani birilerini belli ki mutlu etmiş ama istediklerini alamamış olabilirler. Ve bunun için yarın öbürsü gün hani bu tezgahı kim planladıysa şehit haberleri gelir. Belki sahte şehit haberleri gelir. Yaparlar, yaptırırlar. Sırf birileri ayaklansın diye bu tarz oyunlar oynarlar. Lütfen hani oyuna gelmeyin arkadaşlar. Oyuna gelmeyin. Artık yeter. Düşündürücü. Vatan Partisi Genel Başkanı Yedek Cumhurbaşkanımız Doğu Perinçek, H D P'ye yapılan bu saldırıyla ilgili konuşuyor. Bu saldırı Türkiye'ye katil devlet densin diye yapılmıştır. He. Sayın Yedek Cumhurbaşkanımız, şimdi bu katil, bu cani H D P'lilere böyle bir saldırı yapınca diyorsunuz ki Türkiye'ye katil devlet densin diye birileri bunu yaptırdı. Peki bunu Suriye'ye kim gönderdi? Bu Suriye'ye devlet eliyle mi gitti? Herhangi bir grup tarafından mı gönderildi? Yani Suriye bizim toprağımız değil. Bizim olmayan bir toprakta bu adamın ne işi var? Peki bu adam Suriye'de bizim adımıza mı savaşıyor? Kimin adına savaşıyor? Bizim adımıza savaşıyorsa bizim olmayan bir toprakta bizim adamımız, yani bizim vatandaşımız orada birilerine silah sıkıyor. Peki Türkiye gene katil devlet olmuyor mu? Başka birileri bu yüzden bize katil devlet demeyecek mi? Sayın Perinçek, yani siz bu işin arkasında kim var onu söyleyin. Baktım yazıyı okudum, hiçbir yerinde FETÖ göremedim, şaşırdım, şok oldum. FETÖ'de, FETÖ'de sen FETÖ deyince millet inanıyor. FETÖ, FETÖ. Düşündürücü.
Deniz Poyraz'ı katlettiler, öldürdüler. Bir kadın öldürüldü arkadaşlar. Bir kadın öldürülmüş, başka bir kadın sosyal medyadan bir kadın öldürüldü ama H D P'de çalışan. E, çok üzülmeyeceğim. Üzülemeyeceğim. Yani bunu paylaşan bir kadın da olabilir. Bir erkek de olabilir. Önemli olan bunun insan olup olmadığı. Hani kadın hakları, kadın hakları diyenler var ya bu ülkede, hepsi yalan. Hepsi hikaye. Hepsi palavracı. Kendi mahallesinin kadınlarını savunuyor. Kendi mahallesinin kadınından başka kadını savunmuyor. Oysa ki kadın kadındır. Kadının sağcısı solcusu yoktur. Erkek erkektir. Erkeğin sağcısı solcusu yoktur. Önemli olan insandır, insanlıktır olması gerekirken bizim ülkemizde hala o mahallenin kadını, bu mahallenin erkeği. Ya Ayşe Özdoğan daha iki gün önce sosyal medyada videosu çıktı. Kadın kanser hastası. Suçu ne? Bankasya'da parası varmış. Devletin açmış olduğu bankaya devlet diyor ki niye para yatırdın? Böyle bir saçma bir düzen. Ve soruyoruz niye diyoruz bu kadını savunmuyorsunuz? O o mahallenin kadını. E yarın sizin başınıza aynı şey geldiğinde bizi savunun dediğinizde ne olacak o zaman? Ne olacak o zaman? Kim sizi savunacak oğlum? İşte bu yüzden bunlar kazanıyor. Bu yüzden zulme uğruyorsunuz. Herkes kendi başına gelene kadar ses çıkarmıyor. Abi bunu gözaltına almışlar ama tutuklanmış ama belki ne suçu vardır? Bilmiyor. Ter- abi teröristmiş. Bu ülkede herkes terörist. Terörist olmayan var mı? Yeter ki sesin çıkmasın. Sesin çıktığı anda hep teröristsin. Ben bile teröristim bak. Bak. Lan ben biraz yakışıklı teröristim ha. Ya. Düşündürücü. Gaziantep'te ilginç bir olay. Duygu Delen isimli bir kızcağız erkek arkadaşının evinde bir sebepten dolayı ya balkondan düşmüş ya intihar etmiş ya da erkek arkadaşı Mehmet Kaplan bu kızcağızı balkondan atmış. Erkek arkadaşı intihar etti diyor, atladı diyor. Kızcağız ölmüş. Şimdi bu Mehmet Kaplan'ı gözaltına almışlar, mahkemeye çıkarmışlar. Müebbet hapis ve otuz iki yılla yargılanıyor. Bu çocuğun babasının iş adamı olduğu söyleniyor. Zengin olduğu söyleniyor. Mahkeme otuz iki yılla yargılanan, müebbet hapisle yargılanan bu şahsa ev hapsi vermiş. Müebbet otuz iki yıl ev hapsi.
Şayet bu şahıs bir kızcağızı öldürmekten dolayı değil de FETÖ'den mahkemeye çıksaydı müebbet alırdı. Şimdi ölen kızın annesi isyan ediyor. Bu nasıl adalet diyor. Bu nasıl adalet arkadaşlar? Soruyorum, bu nasıl adalet? Abi ya suçsuzsa, ya kızcağız kendisi intihar etmişse, erkek arkadaşının evinde dördüncü kattan intihar edecek, atlayacak. Ha. Yani ve bu insan ev hapsi alacak. Şimdi bu olay sosyal medyada paylaşılıyor. Herkes bu olayı görüyor. Ülkedeki adaletin durumunu görüyor. Ya birilerini bir şeylere teşvik etmiş oluyor. Tamam, gerçek adalet yerini bulsun. Suçludur, suçsuzdur, her şey ortaya çıksın isteriz ama işte bu, bu doğru değil abi. En azından hani bu çocuk suçsuzsa bile bilmiyoruz. Yani mahkeme sonuçlanana kadar ev hapsi değil de cezaevinde olması lazım. Düşündürücü. Ünlü iş adamı Sezgin Baran Korkmaz'dan şantaj ve tehditle on bin avro para aldığı ortaya çıkan ünlü haber spikeri Veyis Ateş. Dün itibariyle çok kızmış, çok sinirlenmiş, artık yıprandım demiş, Habertürk'ü aramış, istifa ediyorum demiş. Habertürk de istifasını kabul etmiş. Ya düşünün ya, sen koskoca Habertürk'sün. O ise kıytırıktan bir haber spikeri. Ya o arayıp istifa etmeden tekmeyi vurup gönderemiyorsun. Bunların arkasındaki güç nasıl bir güç ki bu adamı kovamıyorlar. Kendisinin istifa etmesini bekliyorlar. Ve bu adamların arkasında nasıl bir güç var ki adamın iki milyon yedi yüz binlik villası varmış. He. Düşün, helal parayla aldıysa helali hoş olsun, gözümüz yok. Yani ya bir haber spikeri, bilmiyorum haber spikerlerinin maaşları ne kadar. Ya bu villayı nasıl alır? Ya bu gazeteciler bu mal varlığını nasıl yapar? Düşünmek lazım gerçekten yani. Ha diyeceksiniz ki abi haber spikerleri, gazeteciler bunlar iş adamlarını tehdit ediyorlar. İş adamları bunlara para veriyor. Haber yaptırıyor. Yazı yazdırıyor. Karşılığında para alıyor. Okey. Şimdi diğer taraftan da zaten abi bunlara bu paraları verenler de o paraları helal yoldan kazanmıyor. Haram yoldan kazanıyor. Su testisi su yolunda kırılıyor. Yani bunu bilmiyoruz. Doğrudur, yalandır Allah bilir. Helaldir, haramdır. Yani bu daha da kötü.
Yani suçlayan da pisliğe bulaşmış, suçlanan da pisliğe bulaşmış. Yani fışkının içinde boğuluyoruz da biri bizi kurtarsın diyoruz. E, kim kurtaracak kimse de kalmadı kardeş yani. Allah sonumuzu hayır etsin, düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Yani ülke böyle. Yani insanlar gülmesin diye ellerinden geleni yapıyorlar, yetmiyor. Bir de insanları katlediyorlar. Allah yapanın yanına bırakmasın. Yani başka da bir şey diyemiyoruz. Neyse artık. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet olun.